Tiyatro tabii senin hayatında en önemli yer tutan unsur belki de.
Tabii, tabii.
İlk gençlik döneminden bu yana. O konuda Türk tiyatrosunun ustalarından birini ben davet etmek istiyorum.
Tabii.
Sayın Üstün Asutay'ı.
Aa,
Hamdi Alkan deyince özellikle tiyatro gözlüğüyle baktığınızda nasıl bir portre var gözünüzün önünde?
Evet. Mükemmel. Tek kelimeyle uzatmadan söyleyeyim ben yalnız bir rahatsızlığım var. Geçmişi biraz zor hatırlıyorum. Çünkü bundan 5 sene önce bir bypass ameliyatı ve 6 saat narkoz kaldığım için biraz bu ameliyat sonrası tahribat oluyor.
Geçmiş olsun.
Ben de biraz daha fazla. Onun için zorlanıyorum. Lütfen yardımcı olun.
yok tabii ki.
Oldu mu güzel? Yanlış hatırlamıyorsam hatta 3 aşağı 5 yukarı.
Evet.
Değil mi? 3 aşağı 5 yukarıyla beraberliğimiz oldu. O zaman tanıdım Hamdi'yi ve şükrediyorum halime. Yani 40 yıllık sanatçıyım. Geçen sene 40. yılımı kutladım.
Maşallah.
Allah'ıma şükürler olsun. Bir Adile Naşit, Allah rahmet eylesin. Bir Muammer Karaca ki son iki oyununu beraber oynadık Bakırköy'deki tiyatromda. Yani bir Gazanfer Özcan'la, bir Nejat Uygur'la, efendim bir Münir Özkur'la sayamayacağım. Bir Şener Şen'le şimdi aklıma gelmiyor. Şükrediyorum ve Hamdi ile de beraber çalıştığım için onun için de şükrediyorum ve büyük bir gururla, keyifle takip ediyorum, izliyorum kendisini.
Estağfurullah.
3 aşağı 5 yukarı da aşağı yukarı belli etti kendini. Çünkü kabare türü bir şeyler çekiyorduk değil mi?
Tabii.
Ahmet Bilge'ydi yönetmen.
Tabii.
Selahattin vardı.
Evet, Gafur vardı tabii.
Gafur vardı. Müge Akyamaç hatırladığım kadarıyla.
Hı hı.
Evet. Ve parodiler, tipler çiziliyor. İşte sen şunu oynayacaksın, sen şunu oynayacaksın. Hamdi'ye sıra gelirdi. Herkes oturmuş sohbet ediyor filan. O tipi 5-6 cins hep ölerdi. Bir Arnavut oynardı. <laughs> Kürt oynardı, bir Laz oynardı. Doymazdı. Ben o zaman yanılmamışım. Teşhisimde bundan bir şeyler olacak diyordum. Çünkü çok ayrı ve yorardı da bizi. <laughs> Biz de ne oynayacak ona göre kendimizi <laughs> hazırlayacağız.
Yani bir karakter var.
Bir türlü ki. Evet. <laughs> Ama de ele alırdı, değerlendirirdi ve son derece de başarılıydı.
Onu 5-6 farklı biçimde mi?
Bir şeyler vardı değil mi Hamdi, yanlış?
Evet, Ökkeşler.
Ökkeşler vardı. <laughs> Evet. Evet. Ve Hamdi'yi tanıdığımdan dolayı çok mutluyum. Çok mutluyum
Teşekkür ederim.
Yani siz bir yerde ara kuşağın temsilcisisiniz.
ve gururla da takip ediyorum.
O saydığınız isimlerle işte Hamdi Alkan gibi sizden sonraki nesil arasında bir köprüsünüz ve sağlam bir biçimde o meşaleyi devrettiğinizi söylüyorsunuz.
Öyle oldu. Tabii. Estağfurullah. Evet, evet.
Ve bundan da çok mutluyum. Dediğim gibi takip ediyorum ve kaçırmıyorum. Ancak o da çok yoğun, ben de çok yoğun. Vesile oldu, bir araya geldik.
Sağ olun, sağ olun.
Uzun zamandan beri gelemiyorduk.
Sağ olun.
Çünkü benim de Bakırköy Belediye Tiyatroları. Onun için de çok derece mutluyum. Çünkü Kenterler deyince Türk tiyatrosunda durmak lazım, nokta koymak lazım. Bir Müşfik Kenter'le, saygıdeğer hocamız Müşfik Kenter'le orayı yönetiyorum. Hatta şu aralar çok daha doluyum. Çünkü biz de büyük bir müzikal oyun hazırlıyoruz.
Ya, ya.
Evet, Allah kolaylık versin.
Evet, sağ
Siz de
Üstün abi bir
olun, sağ olun.
şeref verdiniz, vakit ayırdınız, geldiniz.
okul gibi, bir okul gibi Üstün abi. Yani birçok yani bir okul gibi.
Efendim? Hı hı.
Yani o kadar ilginçtir ki Üstün abinin aslında öğrencisi bizim hocamız oldu üniversitede, Cem Davran.
Hı hı.
Üstün abinin <laughs> o öğrencisiydi çocuk tiyatrosundan.
Doğru.
O üniversitede bize hoca olarak geldi. Yani bilmeden biz böyle bir zincirleme kurduk sizin dediğiniz gibi.
Hı hı.
Evet.
Bir köprü oldu kesin.
Yani ben evet bir 40 yılımı geçen sene kutladığım dediğim bir çocuk tiyatrosu. Çocuk tiyatrosuyla doğdum. Sonra Bakırköy Halk Evi'nden yetiştim. O çocuk tiyatrosu 1965'te bir Oya Başar, 68'de Perihan Savaş, 70'te bir Ordu, Cem Davran, Selahattin Taşdöğen, Yalçın Avşar, Mert Asutay.
Ya. Ya. Evet.
Yani hakikaten bugün şehir tiyatrosu ve devlet tiyatrosunda oynayan birçok ünlü kardeşimiz o çocuk tiyatrosuna yetişmiştir. Ben de dahil.
Bir okul olarak, evet.
Kesin.
Evet.
Kesin o.
3-5 farklı biçimde oynar dedi. Adeta oynamaya doyamazdı dedi Hamdi Alkan.
Doğru.
Bir de şey oluyordu bizde yani oynuyoruz şimdi unutuyoruz. Normal işte Güneydoğulu böyle ya ağam bilmem ne diyoruz. Ondan sonra ya nasıl oldu filan diyoruz. Birden İstanbulluya dönüyoruz. Böyle daldığımız filan oluyordu. O konuda çok takılırdık birbirimize.
Ama çok keyifli bir çalışma.
Ben Üstün abinin en çok şeyini severdim. Sağ olsun kabak çekirdeğini çok severdi. Ben Üstün abiyi görünce hemen mutlaka ceplerinde bir yerlerde vardır derdim. Hep yanına gelir giderdim.
Bak unutmuş.
Yani yok unutmam. Çok seversiniz.
Vallahi yoksa getirirdim ayrı günde.
Vallahi. O kadar da güzel nereden alırsa da çıt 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 yerdi böyle ne güzel.
Hala devam ediyor. Devam ediyor.
Çok güzel.
<laughs> Evet.
Televizyon faslı nasıl başladı Hamdi Alkan?
Televizyon faslı 1992-93 döneminde. Yani çok daha önce başladı ama kendi adımıza program yapma macerası işte bizim Kanal 7'de İyi Akşamlar diye Süleyman Demirel tiplemesiyle bir doğaçlama İyi Akşamlar, iyi Akşamlar, iyi Akşamlar diye.
İyi akşamlar ama değil mi? Evet.
O gerçekten çok ilginç bir tecrübeydi. Çünkü biz sevgili Özkul Bey ve Nabi Avcı Hoca ile oturur, konuşurduk. Genel minvalini belirlerdik işin. İşte neyi konuşacağız derdik. Bugün konuşacağımız varsayalım ki işte futbol. Futbolla ilgili şöyle söyleyebilir, böyle söyler, şunu yapar, bunu yapar derdik. Ve ben doğaçlama olarak 10 dakika ve çok ilginçtir ki hakikaten Demirel kimliğine bürünerek o işi anlatırdım. O ilginç bir tecrübeydi.
Hı hı.
Ardından biz bir spor komedi programı projesi geliştirdik. Öz Offside diye. Bu Kanal 6 yönetiminde çok beğenildi.
Orayı hızlı geçmeyelim bir dakika şimdi. Kanal 7'de ilk değil mi? 94 dedin.
Tabii tabii tabii. Yani ilk böyle yani kendim çıktım.
İyi akşamlarla sen günün yorumunu yapıyordun orada.
İyi akşamlar. Evet, Süleyman Demirel olarak yani Demirel oluyordum ve günü yorumluyordum.
Hı hı.
Süleyman Demirel hala yorumluyor biliyorsunuz.
Hala. <laughs> Peki o günlerden bir tanığı davet edelim.
Tabii, tabii.
Sayın Nedim Şahin'i davet ediyorum.
Tabii.
Vallahi o yıllarda ben önce işi oluşturup daha sonra o işe bir müdürlük oluştururdum. Daha lokal bir kanalken bilimum müdürlükleri yapmıştım. Hamdi ile tanışmamız 92. 92'de ilk şirketimizi kurduğumuzda sağ olsun Hamdi'nin büyük katkılarıyla biz bir absürt komedi yapmak durumunda kaldık.
Batırdık sizi bir güzel.
Evet, beni batıran adamlardan biridir. 2 bölüm bir absürt komedi çektik. O dönemde zannediyorum pek anlaşılmadık. Şimdi hala seyrediyoruz.
Neydi proje?
PC Kanalizasyon.
Evet, öyle garip bir ismi vardı ama ilginç ilginç yapısı olan böyle çok absürt skeçleri içinde bulunduran aslında çok güzel bir projeydi ama onun da zamanı gelecektir inanıyorum ben. Biraz fazla yukarıdaydı belki de.
Sonra İyi Akşamlar faslında siz de.
Kanal 7'de beraber olma imkanı oldu ve çok güzel günler geçirdik Hamdi'yle.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle çok sıcak anlarımız oldu. Şöyle, yemeğe gideriz.
Mikrofon daha yakın Nedim Bey.
Yemeğe gideriz. Doğal olarak Nedim batar, Hamdi çok yer. Sağ olsun bunu şöyle tolere eder. Evine gideriz. O meşhur Antakya yemekleri. Bizzat kendisi ve ablasının yemeklerine şahit olduk.
Evet.
Çukurova kültürüne ben biraz yabancı biri idim ve bunu bana Hamdi tanıttı. Ve ben ondan sonra 110 kilo oldum.
Hamdi'nin sayesinde.
Ben de çok emeği var sağ olsun.
<laughs>
Evet, sağ ol.
Niye televizyona geçtiniz Hamdi Alkan?
Niye geçmeyeyim şimdi ya?
Yani niye ama yani, değil mi?
Yani bekliyor beni televizyon şimdi.
Kollarını açmış bekliyor.
Ya bu tamamıyla tesadüfi bir şey. Yani inandığınız bir proje, inandığınız bir iş olduğu zaman deniyorsunuz. Yani biz üniversite yıllarında bile denedik. İşte TRT'den gelen bir takım şeyler vardı. Şöyle yapın, böyle yapın, işte bir takım projeler üretin diyerek gençler üretiyor diye bir köşe vardı. Oralara yazardık. Yani kendimizi şimdi tiyatroda iyi ifade ettiğimizi düşünüyoruz. Bir de televizyonla girelim dedik. Televizyonla çünkü birçok insana, milyonlara aynı anda ulaşabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ve çok keyifli, çok eğlenceli bir sihirli kutu televizyon. O yüzden ben onu çok istedim. <clears throat> Ve o spor komedi projemiz bizim çıkışımızı başlattı. Çünkü yetmiyordu bize bir takım şeyler ve daha çok, daha iyi şeyler yapalım, daha çok ses getirelim ve oradan mesela edineceğimiz birikimi de tiyatroya aktaralım diyerek böyle bir politika, bir sanat politikası oluşturmuştuk kafamızda.
Tabii Hamdi Alkan'ı ekranda hatırladığımız zaman aynı karenin içinde başka aşina yüzler de var.
Evet.
Yani onları da en az sizin kadar tanıyor ve seviyoruz.
Kemal Kuruçay ve Erdem Baş'ı bu yüzden ben birlikte davet ediyorum.
Peki.
Yok, biz Erdem'le orada oynadık falan, bir de bir. <laughs> Saklambaç falan oynadık. Şimdi Hamdi'nin burada birçok yönü konuşuldu. Ben de bir başka yönünü söyleyeceğim Hamdi'nin. Gözlemlediğim, gördüğüm, yaşadığım. Bir kere arkadaşlarına ve dostlarına karşı çok vefalı bir insan. Biz geçen sene Hamdi ile bir tiyatro olayına soyunduk diğer arkadaşlarla beraber. Burada işte depremde daha önce de söylemişti, arkadaşını kaybetmişti Gökhan Gür. Onun oyununu yani işte birçok tiyatronun ticari amaç güttüğü bir dönemde hiç onu göz ardı ederek Gökhan'ın oyununu, Gürkan'ın oyununu Doğu'da, İstanbul'da ve Avrupa'da sahneledik.
Gürkan.
Bu gittiğimiz her yerde Gökhan'ı anlattı ve onu yaşattı. Bu benim çok hoşuma gitti. Yani Hamdi arkadaşlarına ve dostlarına karşı gerçekten çok vefalı. Onları hiçbir zaman unutmuyor. Ben de Hamdi ile çalışmaya başladığım zaman sadece bir iş ilişkisi olacağını düşünmüştüm. Ama daha sonradan gerçekten bir arkadaş gibi olduk. İşte evine gidiyorum, yiyorum, içiyorum.
Biz de tam yani gurneci olduk Üstün abi.
<laughs>
Evet.
Bu ev meselesi, Nedim Şahin de aynı şeyi söyledi.
Ha.
Böyle bir darüzziyafe havası var herhalde.
Hala devam ediyor o geleneklerimiz.
Yalnız hakikaten burada bir özelliğini daha söyleyeceğim.
Genişleyerek.
Yani kimsenin bilmediği. Hamdi gerçekten çok yemek yiyor. <laughs> Turnede en son bir günü hatırlıyorum ki bizi topladı.
Ya yemem ya, yapmayın ya. Obo.
Şöyle diyor, şurada işte bilmem ne sokakta bir yer var, oranın kebabı çok güzel. Biz hayda, arkamızda da işte millet.
Bak.
Gidiyoruz orada bir kebabımızı yiyoruz. Ondan sonra oradan çıkıyoruz, bana diyor ki şuranın künefesi şu.
Şuranın künefesi güzel.
En son ben otelde yatağa yayıldım, nefes alamıyorum. <laughs> Böyle.
O da itiraz etmiyor bu arada.
<laughs> Söz etmiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.